Konya o güne hazırlanıyor. Hazreti Mevlana'nın yedi yüz kırk sekizinci Vuslat Yıldönümü Uluslararası Anma Törenleri her yıl olduğu gibi bu yılda yedi on yedi Aralık tarihleri arasında gerçekleştirilecek. Binlerce gönül dostu yine Konya'da buluşacak. Bu yıl İrfan Vakti temasıyla düzenlenecek anma törenleri için hazırlanan kamu spotu da Konya İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü'nün resmi internet sitesinde yayınlandı. Kamu spotunda Hazreti Mevlana'nın bütün ilimlerin aslı insanın kendisini bilmesidir sözüne yer verildi.
Bütün ilimlerin aslı, insanın kendisini bilmesidir. İrfan vakti.
yedi on yedi Aralık tarihlerinde on beş Ekim'de internet üzerinden satışa çıkarılan biletler sadece sema törenine katılmak için kullanılacak. Sergi, panel, konferans, tiyatro, konser gibi diğer etkinlikler her zamanki gibi ücretsiz olacak. Pandemi tedbirleri de törenler boyunca uygulanacak.